Spor Magazin'e hoş geldiniz. 2024'de bomba gibi bir giriş yaptık. Yine spor dünyası çok hareketli geçti. Formula 1 yıldızı Lewis Hamilton sonunda yeni aşkıyla görüntülendi. Sabri Sarıoğlu'nun eşi Yağmur Sarıoğlu kaptan pilot oldu. Cristiano Ronaldo annesini neden hüngür hüngür ağlattı? Hazırsanız yeni bölüm başlıyor. Ebru Şahin, basketbolcu eşi Cedi Osman'ın sevdiği şarkıları istediği zaman seslendirdiğini söyledi. Cedi'nin sevdiği birkaç şarkıyı o istediğinde, bazen de ona uyan bir şarkı fark ettiğimde söylüyorum diyen oyuncu enstrüman dersleri aldığını da belirtti.
Oyunculuğuyla olduğu kadar sesiyle de beğeni toplayan Ebru Şahin şarkı söylemeyi sevdiğini belirtti. Enstrüman dersleri alıyorum diyen başarılı oyuncu bazen arkadaş toplanmalarında tek başıma ya da yakınlarımla karaoke yaptığımız oluyor dedi. Şahin, Cedi'nin sevdiği birkaç şarkıyı da o istediğinde bazen de ona uyan bir şarkı fark ettiğimde söylüyorum ifadesini kullandı. NBA'de basketbol oynayan Cedi Osman'la 2022'den bu yana evli olan Şahin, biriyle bir şarkıyı paylaşmak, birlikte söylemek de beni çok mutlu ediyor dedi. Ayrıca Ebru Şahin, yakında dijital platformlarda yayına girecek olan Centilmen filmi ve Prens dizisiyle seyirci karşısına çıkacağını duyurdu.
Mercedes'in pilotu Lewis Hamilton sosyal medyada yine gündem oldu. Brezilyalı dünya şampiyonu bir süredir isminin anıldığı ünlü modelle görüntülendi. İşte haberimizin detayları.
7 kez dünya şampiyonu Mercedes pilotu Lewis Hamilton pist dışında da adından söz ettirmeye devam ediyor. Brezilyalı pilot sosyal medyada paylaştığı fotoğraflarla çoğu zaman gündem oluyor. Mercedes'in pilotundan geçtiğimiz günlerde büyük bir itiraf geldi. Hamilton testlerden hoşlanmadığı için Formula 1 kariyerinde en az bir kez sürüşten kaçmak için hastalık numarası yaptığını itiraf etti. Hamilton konuyla ilgili yaptığı açıklamada, geçmişte test günlerini kaçırmak için hasta numarası yapmıştım. Çünkü genellikle test günlerini sevmiyorum ifadelerini kullandı. Bu arada Brezilyalı sürücünün aşk hayatıyla ilgili de yakın zamanda dedikodular artmıştı. Hamilton'ın Brezilyalı model Juliana Nalu ile yakınlaştığı iddia edilmişti. 2023'ün Ocak ayında Antarktika'ya giden Hamilton'ın yanında Juliana Nalu'nun da olduğu söyleniyordu. Bu dedikodular sosyal medyada hızla yayılırken ikiliden herhangi bir açıklama gelmemişti. Şimdi ise o aşk kanıtlandı. Lewis Hamilton sosyal medyada Juliana Nalu ile aynı karede göründü. Brezilyalı pilotun hayranları böylelikle iddialarında haklı çıkmış oldu. İkili artık birlikte olduğunu gizlemiyor.
Bu hafta Formula 1 yıldızları gündemi bir hayli meşgul etti. Max Verstappen de 3 kez Formula 1 şampiyonu oldu ama araç kiralayamadı. Formula 1 pilotlarından Max Verstappen'in tatil için gittiği Portekiz'de araç kiralamasına izin verilmediği ortaya çıktı.
Verstappen bir günlüğüne araç kiralamak istedi, hayatının şokunu yaşadı. Kasım ayında Abu Dhabi'de kariyerinin 54. Grand Prix zaferini elde eden Max Verstappen'in yaş sınırı nedeniyle Portekiz'de istediği Mercedes AMG GT model aracı kiralayamadığı ortaya çıktı. Otomobil kiralama şirketi Sixt'in Formula 1 dünya şampiyonu olan ve pistte 321 km hızla araç kullanan Verstappen'in 30 yaşının altında olması nedeniyle otomobili kullanmasına izin vermediğini belirtti. 26 yaşındaki Verstappen'in sigorta poliçesinin kuralları gereğince aracı kiralayamadığı, onun yerine menajerinin söz konusu otomobili kullandığı öğrenildi. Sixt, Verstappen'e gelecekte araç kiralama özgürlüğü güvencesi verdi. Uluslararası basında yer alan bilgilere göre Sixt, araç kiralamada yaş sınırını 25 olarak baz alsa da hız ve kapasite açısından en güçlü modellerine sigorta poliçesi nedeniyle 30 yaş sınırı uyguluyor.
Portekizli futbolcu Cristiano Ronaldo annesi Maria Dolores Aveiro'ya duygu dolu anlar yaşattı. O anları kız kardeşi sosyal medya hesabından paylaştı, izliyoruz.
El Nasr'ın yıldızı Cristiano Ronaldo her zaman saha içinde olduğu kadar saha dışında da manşetleri süslemeyi başardı. Yıldız futbolcu sosyal medyadaki büyük kitlesinin her zaman ilgi odağı oldu. 2023 yılındaki 54. golünü kaydederken Portekizli Yıldız, 2023'ü kulüp ve ülke bazında dünyanın en golcü futbolcusu olarak tamamladı. Cristiano Ronaldo bu başarının ardından yılbaşında büyük bir sürpriz yaptı. Portekiz Yıldız annesi Maria Dolores Aveiro'yu hüngür hüngür ağlattı. Portekizli süperstar annesine yılbaşı hediyesi olarak lüks bir Porsche Cayenne aldı. Ronaldo'nun kız kardeşi Katia Aveiro Instagram hesabından bu anları paylaştı. Görüntülerde Ronaldo'nun oğlu Ronaldo Jr. babaannesinin kolundan tutup onu arabaya götürdü. Maria Dolores Aveiro ise arabayı gördüğünde ağlamaya başladı. Portekiz Yıldız'ın kız kardeşi Katia Aveiro görüntüleri paylaşırken bir de not düştü. Maddiyatın önemli olmadığını ifade eden Aveiro, eğer mutluysa bu hediyenin değerinden değil, oğlunun onu hatırlamasındandır. Babanızı, annenizi özel günlerinde onurlandırın şeklinde konuştu.
Futbolcu Caner Erkin, Ocak 2017'de oyuncu Şükran Ovalı ile İtalya'nın başkenti Roma'da dünya evine girmişti. Mutlu çift evliliklerinin 7. yılını kutladı.
Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş formaları giyen Caner Erkin'le son olarak Kanal D'nin sevilen dizisi Yargı'da rol alan Şükran Ovalı, Ocak 2017'de nikah masasına oturmuş, Ağustos 2018'de Mihran Ela adını verdikleri kızlarını kucaklarına almışlardı. Trendyol 1. Lig ekiplerinden Eyüpspor'da top koşturan deneyimli futbolcuyla güzel oyuncu, evliliklerinin 7. yıl dönümünü Instagram hesaplarından paylaştıkları mesajla kutladılar. Nikah töreninden video yayınlayan Şükran Ovalı, Canım sevgilim, 2 Ocak 2017'de iyi ki evet dedik. İyi ki kızımın babası, gönlümün efendisisin. Bir ömre sığsın aşkımız. Sağlıkla, aşkla, huzurla geçsin zamanımız. Seni çok seviyorum mesajını yazdı. Eşinin romantik paylaşımına cevap veren Caner Erkin, İnşallah sevgilim, sana çok aşığım. Hayatımızın sonuna kadar mutlu, huzurlu, sağlıkla kalalım ifadelerini kullandı. Yıldız futbolcu kendi Instagram hesabından yer verdiği videoya "Aşkım benim, iyi ki peşinden koşmayı bırakmadım. Hayatımın anlamısın. Bir ömür beraber olalım. İyi ki Mihran'ım, Ela'mızın annesisin. Hep senin yanında, arkanda, en yakınında olacağım. Seni çok seviyorum dünyam" notunu düştü.
Eski futbolcu Sabri Sarıoğlu'nun eşi Yağmur Sarıoğlu kaptan pilot oldu. 4000 saat yardımcı pilot olarak uçuşunu tamamlayan Sarıoğlu başarısını takipçileriyle paylaştı. İşte haberimizin detayları.
2010 yılından bu yana Sabri Sarıoğlu'yla mutlu bir evliliği ve 3 çocuk sahibi olan Yağmur Sarıoğlu kaptan pilotluğa terfi etti. Sarıoğlu aylarca süren eğitimler ve sınavlar sonrası yeni apoletini taktı. 4 çizikle apolet aldığı anlarda çekilen fotoğraflarını takipçileriyle paylaşan Yağmur Sarıoğlu mutluluğunu şu sözlerle dile getirdi. Kaptan pilotluğa terfi. İlerlediğim bu meşakkatli yolda başta öz disiplinimden ötürü kendime, yokluğumda evdeki yerimi dolduran aileme, beni bu rütbeye layık gören hocalarıma, yön gösterici tüm kaptanlarıma, yardımsever mesai arkadaşlarıma ve desteğini esirgemeyen herkese çok teşekkür ediyorum, dedi. Yağmur Sarıoğlu'nun bu başarısına binlerce beğeni ve tebrik yorumu geldi.
Galatasaray'ın kalecisi Fernando Muslera eşi Patricia Callero ile evliliklerinin 8. yılını Dubai'de kutladı.
Galatasaray'ın Uruguaylı file bekçisi Fernando Muslera, eşi Patricia Callero'yu hem 2024'ü karşılamak hem de evliliklerinin 8. yılı için Dubai'ye gitti. 2 Ocak 2016'da evlenen çiftten Fernando Muslera, tatillerinden kesitleri sosyal medya sayfasında paylaştı. Fernando Muslera eşi için her an için teşekkürler. Böyle harika bir anne olduğun ve bizi küçük büyük şeylerin tadını çıkartır olduğun için teşekkürler. Seni seviyoruz ifadelerine yer verdi.
2024'ün ilk haftalarında neler oldu ekranlarınıza getirdik. Programımızın burada sonuna geldik. Bakalım bu yıl spor dünyasında neler yaşanacak, heyecanla bekliyoruz. Number One ekranlarından ayrılmayın. Hoşçakalın.